Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 18 yaş altı banka hesabı nasıl açılır onu size söyleyeceğim. İlk önce 18 yaş altı banka hesabı açmadan önce bir tane ön ödemeli kartla acemiliğinizi atmanız lazım finansal olarak. Param kart olur. Ondan sonra burada Pep kart var. İninal kart var. Bu Mastercard. Visa'lısı da var. Yani böyle kartlarla bir de şey vardı, bir dakika. Pep kart da var. Bundan da yapabilirsiniz bu banka gibi. Maximum Gaming kart var. Mesela bu kalitelilerden mesela Maximum. En iyisi bankaya en yakın Papara. Gidin ilk Papara kartı açın. Hesabı oluşturun. Ondan sonra bakın yani şöyle. Aylık kendinize para yükleyin işte babanız anneniz oraya harcınız alsın. Bir bakın ben doğru yerlere harcayabiliyor muyum? Biriktirebiliyor mu mesela? Ya biriktirmek için mesela olabilir. Ya biriktirmek için banka hesabı açarsın ya da internetten alışveriş için. ATM'den mesela para yüklemeyi öğrenmeniz lazım. Zaten çok kolay ama hani ben de ilk zamanlar bilmiyordum yani bu cahillik değildir arkadaşlar. İlk zaten kim biliyordur? Her şeyi bilen yoktur. E, babanıza annenize falan sorun. ATM'den kart nasıl yatırılıyor? Veya işte YouTube'dan bakın. Ya nasıl ben size anlatayım mı? ATM'ye gidiyorsunuz. Girişe falan tıklıyorsunuz. Ondan sonra kartı bakın. Şu Visa kısmı bak böyle gelecek. Çip kısmı yukarı gelecek. Öyle sokuyorsunuz. Şifrenizi giriyorsunuz. Öyle oluyor yani. Ondan sonra bu ücretleri falan öğreniyorsunuz. Banka kesimleri. Ondan sonra banka hesabı açmanızı öneririm. Banka hesabı açmaya karar verdiniz. Ondan sonra dediniz ki ben hangi bankadan açacağım? Bir sürü banka var. <clears throat> Eğer yaşınız küçükse, küçük kardeşlerimiz diyorsa şöyle diyeyim. Kardeşlerim gidin şöyle İş Bankası ilk imzam kart. Bu arada ilk imzam kart değil, bu Maximum kart. Bu da ama İş Bankası hesabına bağlı. Maksimum'a. İlk imzam hesabı oluşturun. Ben oluşturdum. 12 ile 18 yaş arası. Para da kesmiyor yani. 18 yaş altı hiçbir banka para kesmiyor. Akbank kesiyor. Ay, yıllık 15 lira. Kesmiyor. O doğru, öğrencilere kesmiyor ama eksi 26 15 lira kesiyordu ya. <clears throat> Ya bazıları kesmiyor. Çok cüzi ücretler kesiyor. Ama ben duyduğuma göre İş Bankası gizli gizli kesim yapıyormuş. Ya böyle yıllık 60-70 lira falan ya da her gün 2-3 lira 2-3 lira falan kesim yapıyormuş. Ben onu bayağı bir araştırdım. Kesmiyor arkadaşlar. İlk imzam hesabı. Akbank'ın da soracağım. Ama para kesse bile açacağım çünkü Akbank çok kaliteli. Ben Nasıl ilk imzamı hesabı açtım onu size anlatayım. Gittim işte annemle Maximum Gaming kart alacak, dedi ki siz müşteri olmalısınız. Biz de müşteri olduk falan, hesap oluşturduk. Ondan sonra kart aldım, ben ATM'ye soktum. Şifreyi direkt oluşturdum bu arada. Telefondan direkt oluşturdum. Hesabıma kayıtlı. Dedi ki kartınızı iade ediyoruz, paranızı da iade ediyoruz dedi. Para yatırmaya çalıştım. İade etti yani, bankamatik bozuldu ama Akbank'a gittim. Akbank'ta mesela o da ama para kesiyor mesela İş Bankası kartını Akbank'a sokarsan. Ondan sonra dedim ki ben en iyisi Akbank'tan oluşturacağım. Ondan sonra Akbank'tan oluşturacağım karar verdim de gitmedim ben Akbank'a. Ama açarsam Akbank hesabı açacağım. Yani siz de Akbank veya Garanti açın ama yaşınız tutmuyorsa İş Bankası açın. İş Bankası da kaliteli ama şube olarak değil, internet şube olarak çok kaliteli ama mobil şube olarak. Ama dış olarak yani fiziki şube nasıl alsam bina olarak kalitesiz mesela. Kuveyt Türk hesabımda var benim mesela. Kuveyt Türk'te <clears throat> paranızı biriktirmek istiyorsanız gerçekten çok lanet bir banka. Açmanızı hiç önermem. Boşuna paranızı yazık etmeyin. Gidin kumbarada biriktirin. Daha karlı olur. Bakın bende var. Hiçbir işe yaramıyor. Öyle süs niyetine duruyor. Yani kart kilo almış neredeyse yani. Dura dura kilo almış. Yani hiç kullanmıyorum, böyle öylesine kalınlık yapıyor cüzdanda. Olsun diyorum, hesap kartı. Kuveyt Türk'ten de bir tane vaka var. Yani anlatacağım. Ben gittim annemle babamla Kuveyt Türk'e. İşte ilk önce hangi bankadan hesap açalım? Ben hep Akbank istiyordum. Bu İş Bankası hesabını neden açtım arkadaşlar? Maximum Game kartı almak için. Ben hep Akbank istiyorum. Çünkü babam 20 yıldır hep Akbank kullanmış. Akbank'ın hep kredi kartı var. Yani ben hep Akbank gördüm. Garanti falan. Neyse baktım hep babam Akbank kullanıyor. Ben de artık Akbank'la haşır neşir oldum. Neden Tosla'ya falan parayı babamın hesabından falan annemin hesabından atıyorum işte. Papara'ya mesela babamın IBAN'ından veya havucumdan gelen paraları. Artık ben de bankayla haşır neşir oldum. Neyse gittik işte babam dedi ki faizsiz bir banka açalım diyor. Banka hesabı. Faizsiz Türkiye Finans vardı. Bir de Kuveyt Türk vardı. Gittik Kuveyt Türk'e. Oluşturduk. Babama mesela kredi kartı çıkarmadılar ama babamın mesela Akbank'ta da kredi kartı var. Neden çıkarmadılar anlamadım. Resmiyen galiba asgari ücretli göründü diye. Asgari ücretleri çıkarılmıyor bu ama Akbank'ta çıkarılıyor. Babam mesela resmiyen asgari ücret ama Akbank'ta çıkarılıyor. Şöyle de olabilir. Babam 20 yıldır müşteri olduğu için kart aidatlarını aksatmadığı için veya kart aidatlarını hep ödediği için çıkarmış olabilir.
İşte açtık. Yani kötü bir banka. Neden? Bankadan alışveriş yapamıyorum. Ama ben mesela İş Bankası yapabilirim. İş Bankası mobil bankaya giriş yapabilirim. Kuveyt Türk'ten yapamıyorum kardeş. Sadece mobil bankacı, bilgisayar bankacılığı, web bankacılığına girebiliyorum. O da bağımın telefonuna kayıtlı. Neden? Ben mesela İş Bankası kendi telefonuma kayıtlı. Neden böyle bir işkence çekeyim? Atıyorum ben parama bakacağım diyelim. Ya, bağımın telefonundan mesela, bağım işte diyelim, ben parama bakacağım. Hani eksilmiş mi, para gelmiş mesela. Havale yapabiliyor. Kendi hesabına havale yapılabiliyor yani. Papara'dan yapmıştım. 50 lira atmıştım içine. Türk lirası. Bu arada şey hesabı da var. Dolar, euro. Bağım mesela bağım da aldı. Öyle bir kötü banka ki yani Mastercard istedim. <clears throat> Tamam mı? Makine bozuktu. Adam sırf kendini haklı çıkarmak için ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki Visa daha iyi dedi. Ya tamam Visa daha iyi. Tamam olabilir. Visa daha iyi olabilir. Yani müşteri daima haklı. Ben mesela Visa'yı niye sevmiyorum? Şöyle göstereyim, bakın burada Visa yazıyor ya. Visa'nın görüntüsü sevmiyorum. Böyle kare yani. Şöyle göstereyim. Ya kare ben Mastercard seviyorum. Bakın Mastercard. Galatasaraylıyım belki onlar. Mesela Visa Fenerbahçe rengi. Onlar da biraz da ya Fenerbahçe desem eskiden Fenerbahçeliydim. Neyse <clears throat> kartı bile doğru düzgün basamadılar. Bunda da zaten doğru düzgün mürekkep gelmemiş. Dandik bir banka. Aynı Ziraat Bankası. Ziraat Bankası kaliteli bu arada yani. Yani Ziraat Bankası gibi olmaya çalışıyorlar. Beceremiyorlar. Elini yüzüne bulaştırıyorlar. Akbank'taki şeyi anlatayım. Akbank'ın mesela nasıl müşterilerle iyi olduğunu. Mesela <clears throat> ben 3-4 tane bankaya gittim mesela. Banka hesabı açmak. Ben mesela bir bağıma bakayım dedim. Bağım bankaya Akbank gerçekten içi de çok güzel yani lüks bir banka olduğu belli. Müşteriler çok iyi ilgileniyor. Ben anlamadım neden bilmiyorum ama çok iyi ilgileniyorlar mesela. Yani herkese lüks davranıyorlar mesela. Asgari ücretli olun, iş adamı olun fark etmez. <clears throat> Diyor ki efendim falan filan. İş Bankası'nda öyle değil mesela. Ya İş Bankası da çok kaliteli ama <clears throat> mesela oturak mesela o kadar devlet hastanesine alınmış gibi sandalyeleri var. Sandalyesi de yapışık olduğu için şey masasına, bankacının masasına oturamıyorsun. Boşluk yok. Koronadan dolayı galiba koltukları bırakmışlar. Kuveyt Türk'ün de kalitesi ama Akbank'ın gerçekten dışı içi hep çok güzel yani. Akbank diyor ki ben buradayım bankayım diyor. Garantinin de öyle. İkisi de kaliteli banka. Yapı Kredi de öyle. QNB Finans Bank da öyle. Onları açabilirsiniz. Ama gidip boşuna Kuveyt Türk açmayın. Neyse. Fazla uzatmayayım. <clears throat> Şimdi diyeceksiniz işte. Peki neden kapattırmadın? Arkadaşlar öyle banka hesabı kapattırmak kolay değil. Ben 18 yaşımdan sonra ya kapattırırım ya. Ben sevmedim şu Kuveyt Türk. Ha, birikim falan diyor ya. Yok işte altın falan veriyor. Arkadaşlar aslında diğer bankalara da bakın. Diğer bankalar daha fazla veriyor. Bu arada <clears throat> hani Kuveyt Türk, bu Kuveyt Türk kartı fazla göstermek istemiyorum. Diyor işte Kuveyt Türk kredi kartıyla alışveriş yapın. Bir yıl boyunca aidatınızı günü gününe ödeyin. Ya günü gününe ödeyebilirsiniz. Bazıları bir gün iki gün gecikiyor, fark etmez. İşte her ay 300 lira alışveriş yapın. Bu da kolay, tamam. Ne veriyorsun? 50 liralık altın. 50 liralık altın ne ya? 50 liralık altın ne? Bu 50 liraya altın yok. Akbank öyle değil mesela. Akbank çip para falan veriyor. Ben biliyorum, babam banka hesabına baktım. Çipler mipler var. Onlarla bedava falan indirim falan yapıyor. <clears throat> Bir kere gitmiştik <clears throat> giyim mağazasına. Mont almıştık. 30-40 lira falan indirim yapmıştık galiba. Yani şimdi de ben 30-40 lira bir şeyim diye bedavadan veriyor. <clears throat> Şöyle markayla anlaşmalı olduğu için. Ondan sonra Halkbank var mesela. <clears throat> Babam maaşını Halkbank'tan alıyordu. Halkbank'ın gerçekten çok kalitesiz. Çünkü EFT havalesi 5'ten sonra duruyor. Gelmiyor. Ama Akbank'ın gece 11'e kadar sürüyor. <clears throat> Yani size önerim bu hesapları açabilirsiniz. Garantiden öğrenci kimliği, öğrenci belgesi istiyor. Öğrenci belgesine gidebilirsiniz. Sadece annenizle veya sadece babanızla. Akbank'a da gidebilirsiniz. Akbank'la 15-16 yaş arası olduğu için biraz sıkıntı. Yani <clears throat> ben daha 16 yaşıma girmedim. 15'e 3 ay var. Allah izin verirse 16 olursam inşallah Akbank hesabı açacağım. 15'te diyorlar, bazı 16 diyorlar. Ben işimi sağlam alayım. Ama ben gitmiştim. Babamla gittim Akbank hesabı açmaya eskiden. Dedi ki kadın kaç yaşında dedi. Babam dedi 15. Dedi tamam açalım da. O zaman da saat 4.30'da gitmiştik. Tam da banka kapanıyor. Dedi ki şu an açamayız. Babam dedi neden? Vakit etmiyor dedi. Gerçekten öyle arkadaşlar. En az bankaya kapamadan 2 saat önce gidin. 1 saat 2 saat önce gidin. Yani banka kaçta kapanıyor? 5'te kapanıyor. 1'de gitmeyin. 2'de 2 veya 3'te gidin. En ideal saatte odur. 12'de falan 1'de gitmeyin. 1.30'da. Çünkü o zamanlar yemek arası falan öğlen arası. Diyeceklerim buydu arkadaşlar. Başka bir şey diyeceğim mi? Başka bir şey deme gerek yok.
Eğer sorunlar, sorular falan işte cevaplanmasını beklediğiniz şeyler varsa aşağı yazın arkadaşlar. Deyin ki mesela ben bu banka hesabını açmak istiyorum. Veya kardeşim bu banka hesabına güvenilir midir? Veya işte Akbank'la ilgili soru sorun. Yani yeterince cevaplayacağım işte. Tecrübem yeterince cevaplamaya çalışacağım. Ya da gidin şu kartlardan falan sorun işte bu param falan, şunlardan falan işte. Bunların da sorusunu açayım. Bu ön ödemeli kartlardan. Her zaman soruları açayım arkadaşlar. Yani sorabilirsiniz. 18 yaş altı bankada. <clears throat> Ha, bu arada belki bu videoyu pek bir kişi izlemeyecek. Ben biliyorum. Ama olsun, yine de çekiyorum. Görüşmek üzere.